Sence özgürlük nedir İrem? Hayatını özgürce yaşayabiliyor musun? Senin durumun nasıl?
Bir kısım evet, bir kısım hayır.
Hı. Özgür olan kısmına sevindik. Özgür olmayan kısmı nedir? Biraz bize neden geri kalıyorsun? Nelerden geri bırakıyorsun kendini? Ve neden?
Sanırım yaşadığımız dönemden dolayı. Yani bir şeyleri görüyorsun ve onu yapmak içimden gelmiyor. Böyle hani o gördüğün şeylerden etkilenip evet hani geri kalmayı belki de tercih ettiğim için, hani özgürlüğümü kısıtlandığı için değil ama hani yine birilerinin yaratmış olduğu durumdan ötürü olan olaylar aslında bütün bunlar.
Hı. Arzu ettiğin, istediğin bazı şeyleri yapmaktan geri mi duruyorsun?
İşte son dönemlerde yaşadığımız dünya, işte ülkede yaşanan olaylar vesaire. Bunlardan ben çok hızlı etkileniyorum. Etrafımdaki insanlar da
Kendini ifade etme konusunda mı birazcık geri durmak zorunda hissediyorsun?
ya hani hayır, sadece linçten dolayı değil.
Hani linçleri, şunları bunları, sosyal medyadaki laf kalabalığını.
Kendi içimde yaşadım hani çok belki de çok duygusal bakıyorum bazı şeylere ve yapmayayım, geri çekileyim, biraz böyle kapalı kalayım, kendi içimde kalayım.
Hı. Uzak kalma isteği mi yaratıyor?
Evet, uzak kalma isteği. Çünkü bazen de işte diyorum ya hani inanamıyorum.
Bir tür reddetme biçimi mi o?
Hani okurken inanamıyorum, okurken boğuluyorum, okurken yoruluyorum ve böyle hani ve geri çekilip ben nasıl bir dünyanın içinde yaşıyorum ve nasıl insanlar böyle şeyler yapabiliyor'nun şeyinin içine düştüğüm zaman zaten hani yapmak istemiyorum o yapmak istediğim şeyleri.
Üzülüyorum ve evet. Mesela bir ailen olsun istiyor musun? Bir kendi aileni kurmaktan bahsediyorum. Anneciğin, babacığından bahsetmiyorum ama bir aile kurmak istiyor musun?
Ya tabii ki. Neden istemeyeyim ki?
Yoksa korkutuyor mu seni o da?
Ama yani bir yandan da ya, hep burada da hep bir ikilemde kalıyorsun böyle.
Onun için soruyorum.
Evet, bir ailem olmasını istiyorum ama böyle bir dünyada mı? Sonra düşünüyorum. Şöyle bir yere geliyorum. Bence insanlığın tarihinin bilindiği andan itibaren insanlık sadece dünyaya terörden başka bir şey getirmemiş. Hani yani bir tarafta cani düşünen bir taraf var. İnsanların içinde de olan bir cani taraf var ve sevgisi, işte özgürlüğü ya da neşesi, keyfi yerinde olan insanlar hep bir azınlıkta kalmış. Yani hangi döneme gelirsen gel, evet, hangi döneme gelirsen gel bir şey olmuş, salgın olmuş, biri tarafından bir şey çıkmış, savaş çıkmış.
Dünya tarihi boyunca böyleydi diyorsun bu. Hı.
Yani hep bir zorluk ve hep bir şey var yani.
Bir zarar ziyan tarihi, evet.
Ve evet hani o yüzden de hani bunu düşününce de böyle
İnsan heveslenemiyor bir aile kurmak.
hem heveslenemiyor hem de diyorsun ki ama zaten hani geçmişte de böyle durumlar olmuş ve birileri zaten devam etmiş hani hayata tutunmaya ve hayatta ailesini kurmaya devam etmiş.
Çocuk sahibi olmak falan. Hı.
Yani o yüzden burası da böyle hep bir ikilemde kalarak, yani her cevabım ikilemde kalarak oluyor. Çünkü gerçekten kendi hayatımın içinde de hep ikilemde kalarak yaşıyorum son zamanlarda.
Böyle
Yani bir tarafım çok umutluyken bir tarafım çok umutsuz oluyor.
bu tespitler çocuk sahibi olmayı zorlaştıran şeyler değil mi?
Tabii ki çok zorlaştıran şeyler.
Sen istiyor musun?
Ben istiyorum tabii bir gün neden olmasın yani.
Bir gün yani.
Bence güzel bir şey ama çok zor.
Ama zor değil mi? Bu şartlarda zor.
Etrafımdaki insanlara bakıyorum.
Kendi halimize de bakıyoruz. Evet yani.
Evet yani işte bir okulda okutmak şu anda çok zor.
Ya.
Duyuyorum böyle işte hani devlet okulu olsun. Devlet okulunun başka, yine aynı şeye dönüyor. Devlet okulunun başka bir şeyi var. Özel okulun başka bir durumu var.
Artıları var, eksileri var ikisinin de, evet.
Yani o kadar zor ki hani sadece aile de yetmiyor. Ailede nasıl büyüttüğün de yetmiyor. Çevre, gittiği okul, gezdiği yer, dolaştığı insan, yaşadığı şartlar çok zormuş gibi hissetti. Evet yani evet.
Çağırmıyor değil mi?
Ya bir an böyle hani bir hevesle evet çok istiyorum dediğim bir şey bir anda böyle hani dinledikçe böyle şey oluyorsun.
İnsanı çağırmayan bir şey.
Yapmayayım yani hani bir çocuğum olmasın o zaman hani. Eğer böyle bir şeyin zorluğunu hani ben ona da yaşatacaksam ve hani istediğim o şeyi ve ona veremeyeceksem
Sadece kariyerine mi dayanacaksın yaşamakta bu motive olmak için?
şu anda bilmiyorum. <laughs>
Peki yaşlanınca yalnız kalmak seni korkutuyor mu? Korkutur mu?
Korkutuyor.
Korkutur değil mi? Kimi korkutmaz ki?
Şu yüzden korkutuyor. Ben İstanbul'a geldiğim dönemlerde, ilk zamanlarda bir dönem orada evinde kaldım.
Hı hı.
Babamın mesleğinden dolayı işte ve orada evlerinde genelde çok yaşlı insanlar vardır.
Evet.
Emekli olmuş, emekliliğinden sonra işte kiminin çocuğu olmadığı için, kiminin eşi vefat etmiş ya da eşiyle gelmiş, çocuğu yurt dışına taşınmış, yalnız kalmış, bir şekilde yalnız kalmış insanlar var.
Sonradan yalnız kalmış falan. Evet.
Ve gözlemlemek için hani çok iyi bir şeyim vardı, fırsatım vardı. Önce böyle hani anlayamıyorsun niye her gün geliyorlar ki falan. Bir sene kaldım ben orada evinde ve bir senede çok fazla insanla tanıştım. Çok güzel insanlarla tanıştım. Kiminin torunu gibi, kiminin çocuğu gibi oluyorsun.
Hı.
Ve şunu fark ettim ki hiçbir evde yalnız ölmek istemiyor.
Hı.
Ölürsem hani biri beni bulana kadar ben burada çürürüm diye düşündüğü için geliyor.
Ana motivasyon yalnız.
Evet yani bir dedem gibi sevdiğim bir amcam vardı, pilot.
Evet.
Bir şey sırasında düşmüş, paraşütü de açılmamış. O yüzden bir operasyon geçirmiş. O yüzden çok yavaş yürüyor böyle.
Hı.
Hani inanılmaz yavaş. Yani neredeyse işte atıyorum belki de şurayı yarım saatte yürüyecek.
Hı.
Ve hani bir noktada oturuyor ve yürüyerek geliyor. Her gün o ağırlıkta azimle oraya gelip işte arkadaşlarıyla çay kahve içmeye geliyordu.
Azim, o azim. Hı hı.
Ya o yüzden evet yalnız kalmaktan korkuyorum. Çünkü hani onlarla sohbet edince birçok şey dinliyorsunuz. Hiç unutmuyorum. Yani yaşıyor mu, yaşamıyor mu bilmiyorum. İnci Hanım vardı. Çok da güzel bir kadın.
Orada evinden arkadaşın mı?
Evet, orada evinde yine.
Hı.
Sanırım 80 küsürlerinde falandı işte. Bundan 10 sene önce.
Onun eşi askerdi herhalde. O vefat edince o da.
Evet, eşi vefat etmiş ve çok aşık olarak evlenmiş.
Hı.
Ondan sonra gözleri onun çok zor görüyordu. İşte ara ara böyle otururuz, konuşuruz. İşte bir gün hastalandığında fark ettim aslında onu. Bir böyle tansiyonu fırladı. Oturuyoruz böyle. Lütfen beni yalnız bırakmayın dedi bana.
Hı.
Çok kötü hissettim kendimi.
İnci Hanım sağ mı? Takip ediyor musun?
Yok, zaten yaşı çok şey geçmişti.
Vefat etti. Hı.
Çok uzun bir süre gidemedim. Sonrasını da görmedim.
Hı. Sende fazla empati var. Senin biraz empatinden aldırmamız lazım. Peki İnci Hanım da rahmetle analım o zaman. Yani, <laughs> Peki bir şey söyleyeceğim çok merak ettiğim için.
Hı hı.
Baba da askermiş madem sormadan geçmeyeyim.
Hı.
Annenle babanla aran nasıl?
İyi.
Bu askerler biraz.
Çok hiç kolay değil. Yani özellikle çocukluk dönemimden bahsediyorum. Hiç kolay bir şey çocukluk dönemi geçirmedim. Yani babam bize kök söktürürdü çünkü hani kız çocuğuyuz diye hani yapmadı değil.
Bilmem mi? Benim de dedem asker. Ha. Tabii canım.
Evin içinde de biz o askerliği yaşattığı çok dönem oldu ama ben bence babama <laughs> bir ceza olarak geldim. <laughs>
Terbiye edemedi mi diyorsun?
Ya ben babamı çok zorladım.
Onun istediği gibi olmadın tabii.
Evet. Hani <laughs> hani çok zorladım ama sürtüştüğümüz kadar da bir şekilde babam da beni anlayıp hani belki de bir asker çocuğu olarak hani babam bana destek olarak geldim ben İstanbul'a.
Şahane birisin tabii de ama tam babanın istediği kişi olmayabilir.
Ben babamdan kaçarak gelmedim. Evet hani kızıyordum, şey yapıyordum. Bazen evden gidiyorum diye şey yapıyordum ama
Ayrıca bir asker olarak kaldı ki fotoğrafçılığı da varmış. Demek bir sanatçı yanı da vardı babanın, değil mi? Fotoğraf çekiyormuş.
evet. Evet babam fotoğraf çekmeyi çok seviyor.
Sen de onunla birlikte zaman zaman çekiyormuşsun.
<laughs> Resim yapmayı daha çok seviyoruz aslında, evet.
Ha, öyle mi? Resim yapmayı mı? Güzel, babayla anneyle çok yakınlıklar da var ama yani çok işaretler vermişsin sen, bu fotoğraf meselesi falan da önemli.
Evet var. Var tabii ki, olmaz olur mu? Yani ben babamı karşıma alıp da ben baba ben konservatuvar okumak istiyorum. Buna karar verdim ve hani kazandığım üniversitede şu anda kayıt yaptırmak istemiyorum dediğimde babam neden diye sordu sadece. Çünkü ben seni kandırıp da bugün okula gidiyorum diye çıkacağım.
Ve sonra okula gitmeyeceğim biliyorum dedim. Ve sana yalan söylemek istemiyorum. Babam da karşısına aldı. Madem böyle bir şey yapmak istemiyorsun. Peki kızım, nasıl istiyorsan ben senin arkanda hep desteğim dedi. Ve desteğini gerçekten bir an olsun bile çekmedi. Annem de babam da hani çok bu desteği almanın sorumluluğu da çok büyük bu arada hani.
Harika. Tabii canım.
Çünkü bir destek var ve o desteği aldıktan sonra daha büyük bir şey, evet, daha büyük bir şeyin üstüne giriyorsun.
Tabii, tabii. Hakkını vermen lazım. Ödemen gerekmez ama hakkını vermen gerekir.
Evet.
Doğru.